Çok çok teşekkür ediyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Samsun'da pilot, pilot uygulamasını açacak mısınız? Bunu niye Van'da değil de Samsun'da açıyorsunuz?
Ve sosyal medya aracılığıyla teknolojik gelişim ilan edilmekte. Tabii ki biz gençler olarak gururlanmaktayız ancak daha önceki dönemlerde teknolojik alanda almak istediğimiz her teknolojik ihtiyacımıza ambargo ile karşılık bulmaktaydık. Şu an bu ihtiyaçlarımız için halen ambargo uygulanmakta mıdır?
Değerli Genel Başkan Yardımcım, kıymetli başkanlarım, milletvekillerim, gençler.
Sevgili gençler, kırk yıllık siyasi hayatı çetin mücadelelerle dolu bir büyüğünüz olarak sizlere şu gerçekleri hatırlatmak istiyorum. Size yapamazsınız, başaramazsınız diye üst perdeden ahkam kesenlerin sözlerine asla kulak asmayın. Heyecanınızı anlamayanlara, yeteneğinizi küçümseyenlere, sizi kafalarındaki dar kalıplara hapsetmeye çalışanlara asla prim vermeyin. Kendi başarısızlıklarına sizi ortak etmelerine kesinlikle rıza göstermeyin. Kadrolu felaket tellallarının hayallerinizle aranıza girmesine asla müsaade etmeyin. Sizler bizim en kıymetli varlığımız, bu ülkenin en büyük hazinesisiniz. Büyük ve güçlü Türkiye sizlerin omuzlarında yükselecektir.